Bedelli askerlikle ilgili talep, beklenti ve sözler tekraren ülke gündemine yerleşmiştir. Özellikle Başbakanın Avustralya'dan değerlendireceğiz mesajı dikkatleri fazlasıyla bedelli askerliğe çevirmiştir. Konu çok nazik ve hassastır. Hatırlarsanız Meclis Genel Kurulu'nda otuz Kasım iki bin on bir tarihinde askerlik kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun kabul edilmiş ve bu kapsamda bedelli askerlikle ilgili usul ve esasların çerçevesi çizilmişti. Bu düzenlemeye parti olarak ilgisiz kalmadık ve biriken taleplerin cevaplanabilmesi amacıyla lazım gelen desteğimizi esirgemedik. Ne var ki bedelli askerlikle ilgili yasal düzenlemenin yürürlüğe girmesinden sonra değişik nedenlerden dolayı başvurular tahminlerin altında kalmıştır. İlke olarak şunu önem ve özellikle vurgulayalım ki askerliğin, yani vatan savunmasının bir bedeli asla yoktur. Ancak askerlik çağını geçmiş, bir sebeple askerlik görevini ifa edememiş yüz binlerce vatandaşımızın çağrısına ilgisiz kalmak belirli kıstaslar dahilinde çok makul da olmayacaktır. Bizim bedelli askerlik meselesiyle ilgili görüş ve düşüncelerimiz dünden beri hiç değişmemiştir. Konuyla ilgili olarak on beş Kasım iki bin on bir tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısındaki konuşmamla birlikte yirmi dört Kasım iki bin on bir tarihli yazılı basın açıklamamız tüm yönleriyle ortadadır. Dünden bugüne çizgimiz dümdüz, istikametimiz dosdoğrudur. Öncelikle parası olanın bedelli askerlik imkanından yararlanacağı, olmayanın ise dışarıda tutulacağı algısını kırmak ve adaletsizliğin önüne geçmek lazımdır. Askerlik görevi anayasa ve yasalar gereğince her Türk vatandaşının eşitliğine dayanması gereken, milli ve manevi yükümlülüğü olan faziletli bir vatan hizmetidir. Bu hizmetin sulandırılması ve değersizleştirilmesi milli birlik ve bütünlüğümüzde onmaz yaralar açacaktır. Belirli aralıklarla bedelli konusunun seslendirilmesi asker alma sistemindeki tıkanıklıkları da göstermektedir. Milli bekamızla ilgili iç dış tehdit ve tahriklerin sistematik olarak yoğunlaştığı bir dönemde bedelli askerliğin tartışılıyor olması ilave mahsurlara da yol açabilecektir. Kaldı ki bunu gözden uzak tutmayız. Bedelli askerlik konusu ele alınırken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ikaz, ihtiyaç, imkan ve kapasite belirleyici olmalı, vatan savunmasını aksatacak ve riske sokacak manevi ve moral çöküntüye müsamaha gösterir, gösterilmemelidir.
<clears throat> Askerliğin milli bir görev olduğu ilkesinden taviz verilmeden, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin insan gücüne fazla gereksinim duymayacak bir şekilde modernizasyonun sağlanması bizim temel düşüncemizdir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılık vasfının gölgelenmemesi için herkes sorumlu davranmalıdır. Askerlik süresi ülkemizin savunma ihtiyaçları göz önünde bulundurularak yeniden belirlenmeli ve hangi meslek, gelir düzeyi veya eğitim seviyesine sahip olunursa olsun bu süre herkes için bağlayıcı olmalıdır. Dikkat etmeliyiz ki şehit yakınları ve gazilerimizi incitecek, milli vicdanları sarsacak en ufak bir teklifte bulunmak Türkiye'nin iç huzuruna zarar verebilecektir. Askerlik özel ve zorunlu bir hizmet alanıdır. Her Türk vatandaşı buna uymak durumundadır. Bazı mahsurlarına rağmen askerlik yaşını geçirmiş vatandaşlarımızın fazlaca birikmesine kayıtsız kalmak da mağduriyetlere kapı aralayabilecektir. Parti olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olumlu görüşü alınmadan bedelli askerlikte ısrar etmenin doğru olmayacağı kanaatindeyiz. Bedelli askerlikle ilgili beklentileri de hesaba kattığımızda meselenin etraflıca değerlendirilmesini, kısa süre içinde uzlaşma ve diyalogla çözüme kavuşturulup gündemden çıkarılmasını elzem görüyoruz. Milliyetçi Hareket <clears throat> Partisi'nin bedelli askerlik konusunu, konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi halinde mesafeli durmayacağını muhataplarına bilhassa bildirmek istiyorum.